YouTube'dan anlayan abileri biliyorsunuz. Bana sürekli diyor ki işte herkesin yaptığını yap, yok işte trend videolar yap, şöyle yap, böyle yap diye sürekli konuşuyorlar. Ben de karar verdim bir tane oda turu yapmaya. Biz zamanında küçükken evimiz var demeye, sokakta muz yemeye utanırdık. Şimdi insanlar evlerini gezdiriyorlar diye mevzuya sert girmeyeceğim. Bu sefer bayağı bol geyikli bir oda turu yaptıracağım. Ama bu oda turunu yaparken size iki zamanımı anlatacağım. Hem hosteslik zamanımı hem şu anki zamanımı anlatacağım. Ve birazcık tüketmek üzerine konuşacağız sizinle. Hemen başlıyoruz. Bu evde ben annemle beraber yaşıyorum. Babam yok. Babam öldü ben 13 yaşındayken. Şimdi bunu drama olsun diye söylemiyorum. Ama adam ölmüş. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden bunu söylemem lazım. Boşandıklarını düşünmeyin diye söylüyorum yani. O yüzden. Bu evde ikimiz yaşıyoruz. Tabii ki de en büyük oda bana ait. Ve başlıyoruz gardıroptan. Gardırop kıyafetlerin konulduğu böyle kapısı olan bir eşyadır. Böyle açılır. Bazen kapanır. Size gardırobumdaki en eski şeyi söyleyeceğim. Bu arada yani neredeyse 2 senedir falan kendime yeni bir şey almıyorum desem yeridir. Çünkü ben gerçekten bir şeyi çok uzun süre giymeyi çok seviyorum. Mesela hani bunu yeni aldım biliyor musun da hava atmak yerine bunu 10 senedir giyiyorum biliyor musun demeyi daha çok seviyorum. Benim için çok daha kıymetli oluyor. Her şey neredeyse eski burada ve kimse de inanın bana çirkin giyindiğimi kimse düşünmüyor benim. Yani gerçekten düşünseler kimin umurunda da yani gerçekten güzel de giyinirim ama bu benim kabanım. <laughs> Bunu 10 yıldır neredeyse giyiyorum ve çok seviyorum. Böyle bak hem nasıl biliyor musun? Giyiyorsun böyle, tamam mı? Hem seni soğuktan koruyor. Hem kafanı kapatabiliyorsun. Saçlarını da soğuktan koruyor. Böyle kapatıyorsun önünü. Ellerini cebine sokabiliyorsun. Kocaman cepleri var. Ve bunu 10 yıl, 20 yıl giyebiliyorsun. Ondan sonra bu kadar. Onun dışında çok enteresan bilgiler vermediğimin farkındayım şu an ama bu paltoyu da mesela 50 liraya almıştım. Koton'da indirim vardı. Bunu da ne zaman giyiyorum biliyor musun? Sadece iş görüşmelerine gittiğim zaman giyiyorum. Biraz böyle daha resmi bir palto olduğu için. Bunlar benim fularlarım. Fularlarımı çok seviyorum. Fular, fular, fular. Bir sürü şu an düşüyorlar. Çıkarmıyorum. Fular. Biliyorsunuz benim bir hosteslik zamanım vardı. O zaman biraz daha iyi kazanıyordum. Hatta bayağı iyi kazanıyordum şu anki zamanıma göre. Ve sürekli tükettiğim zamanlardı o zamanlar. Çünkü hayatım nasıl geçiyordu biliyor musun? Uçuyorum, eve geliyorum, uyuyorum. Uçuyorum, eve geliyorum, uyuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. O yüzden hayatıma anlam katmak için o zamanlar alışveriş yapıyordum. Çünkü yani parayı harcayacak zamanım da yoktu. Ha, tabii kirayı falan bayağı kiramı ödüyordum o zaman, o ayrı. Ama geri kalan paramı da ya hayatıma değer katacak, anlam katacak hiçbir şey yapmadığım için alışveriş yapıyordum. İşte mesela 600 liraya deri ceket almıştım o zaman. Bunu mesela yine hostesken almıştım. Ama yine tabii deri ceketim oldu. Giyiyorum yani ama 600 lira vermişim düşün. Ondan sonra bunu yine o zaman aldım.
Genelde yani burada gördüğünüz birçok şeyi hostesken aldım ve liseden dahi kalan şeylerimi hala giyiyorum. Çünkü çok kilo alıp vermediğim için sürekli 10 yıllık, 20 yıllık her şeyimi giyebiliyorum hala. Burada makyaj eşyalarım var. Sürekli hep aynı makyajı yaptığım için sürekli aynı malzemeleri alıyorum. Ama hostesken Clinique diye bir marka var. Belki bilirsiniz, hep onu alıyordum. Bir gidiyordum böyle Clinique 600 lira para bayılıyordum. Düşün yani. Ve hala da onları kullanıyorum bu arada. Yani ben hostesliği bırakalı bir seneye geçti. Bunlar falan hep Clinique. Hala da bitmediler. Hala da kullanıyorum. Bu yatak üzerine yatılıyor biliyorsunuz. Uyunuyor. Geceleri burada uyuyorum. Bunu da hostesken almıştım. Ama ben çiçekli hiçbir şey sevmem. Bunu ablamın zoruyla aldım. Ondan sonra bu normalde böyle bir yatak örtüsü var üzerinde. Bunu sizin için serdim. Normalde bunun var üzerinde böyle klasik, geleneksel bir yatak örtüsü. Bu yatak örtüsünü de bana ablam almıştı. Ben şöyle bir strateji uyguluyorum hayatımda. Şimdi bazı şeylere ihtiyacım yok. Bazı şeylere ihtiyacım var ama almasam da ölmem. Ya hayatım devam eder ama buna ihtiyacım var. Bunu not ediyorum. Atıyorum pijamaya ihtiyacım var. Atıyorum işte yatak örtüsüne ihtiyacım var ama bunun için ayıracak bütçem yok. Böyle zamanlarda doğum günü gibi bazı özel zamanları bekliyorum. Bana hediye alacak belli insanlar var. İşte Levent var, ablam var, yengem var, annem var. O zamanlarda onlardan bunu istiyorum. Mesela bu yatak örtüsünü işte 8 Mart'ta ablamdan istemiştim doğum günü. Yani ihtiyacım olan şeyleri insanlardan istiyorum doğum günü gibi zamanlarda. Bu yatağı da bu arada altındaki yatağı da ablam hediye etmiş. Kendisi full ortopedik yatağı terfi etti. Bana da eski yatağını verdi. Yıllardır da yatıyorum, bir sıkıntım yok. Bu koltuk da benim bütün vaktimi geçirdiğim koltuk. Buraya geliyorum. Bilgisayarı alıyorum kucağıma. Böyle, burada böyle böyle takılıyorum. Biz ailecek mor rengi çok seviyoruz. Annem de çok seviyor, ben de. Bu koltuk da ablamın eski koltuğu bu arada. O da bana ablam verdi. Ablam bize bakıyor resmen sağ olsun. İşte bir tane çocuk, ekşi söz, çocuk demeyeyim emin değilim. Ekşi Sözlük'ten ya da yorum olarak şey yazmıştı işte. Arkamdaki kitapları da garsonluktan kazandığın parayla mı aldın? Yersen yazmış, tamam mı? Şöyle söyleyeyim. Burada gördüğünüz kitapların birçoğu babamın kitapları. Birçoğu babamın kitapları. Diğer benim aldığım kitapları da ben ya üniversitede okurken aldım ya da ilkokulda, lisede aldım ki ben ilkokul Tolstoy, Dostoyevski okuyan bir çocuktum. Küçük, hiç çocuk kitapları okumadım. Ve size bazı harçlık, aileniz harçlıklar verir. Tabii harçlığı olmayan çocuklar da vardır muhtemelen, ona bir şey demiyorum. Ama harçlık verir ailen sana ve o harçlıkları neyle harcayacağın sana bağlı. Ben okulda mesela gerçekten okula aç gidip geldiğimi biliyorum ki paramı biriktireyim, kitap fuarından gideyim kendime kitap alayım diye. O yüzden bu bütçeni neye harcadın, neye aldığınla alakalı. Burada gördüğünüz kitapların hepsi mesela babamın kitapları. Milli Eğitim Bakanlığı'nın basımıydı. Hala Milli Eğitim Bakanlığı kitap basıyor mu bilmiyorum ama zamanında çok iyi kitaplar basmıştır. Ondan sonra şu yukarısı Dünya edebiyatı kısmı. Ben bunları öyle organize ettim. Bu arada bunu Hindistan'dan almıştık. Böyle takılarımızı koymak için bir şey yani, ama Hindistan'dan almam sebebiyle size anlatıyorum. Bu kısım ise yeraltı edebiyatı gibi, ya daha alternatif edebiyat ve yeraltı edebiyatı. İşte Hakan Güldaylar var. İşte bu bizim yeni alternatif Alper Canıgüzler falan var burada. Charles Bukowski var. Burası da Türk edebiyatı kısmı. Şiirler, Türk edebiyatı kısmı. Bunların da hepsini ya lisedeyken aldım ya ortaokuldayken aldım. Şunları üniversitedeyken almıştım. Yine paramı biriktirip almıştım. Bu kısma gelelim. Bunu Ölüdeniz'den kuzenim Bige hediye etmişti. Zaten Bige ile de çektiğimiz bir bölüm var, Alaçatı bölümü. Bunu da çok severim. Yalçın benim fotoğraf hocamdı. Yani fotoğrafı bana öğreten arkadaşımız. Bu arada Levent'in de kuzenidir kendisi. Levent'le de tanışmama vesile olan kişidir. Nikah şahidimiz de olacak değil mi Levent?
Hı hı.
Evet. Altına da arkasına not yazmışlar. Yalçın Kesen falan. <laughs>
<laughs>
Neyse işte ama çok <laughs> çok güzel bir iş bence.
Ayrıldı onlar.
Ahşapın üzerine kendi çektiği resmi basmış. Burada genelde şey kitaplarım var. Okul kitaplarım, İngilizce kitapları. Ondan sonra reklamcılıkla ilgili, pazarlamayla ilgili kitaplar var. Yine bunu da Hindistan'dan almıştık. Bu da benim, alabilirsem inşallah. Pegasus'ta hostestim ben. Pegasus'taki son uçuşumda kaptana zorla aldırtmıştım. Yani ben rica etmiştim, kaptanım alır mısınız bana bir tane uçak diye. Bayağı tozlanmış ama bu maket uçağı da son uçuşumda almıştım. Hatıra olarak da saklıyorum. Bir tane motoru düşmüş, ne olmuş bilmiyorum. Burası da yine babamın kitaplarının olduğu yer. Ondan sonra bir alt kata inersek eğer, burada da böyle bir biyografi var. İşte sözlük, Alternatifler Sözlüğü burada çok başarılı bir kitaptır ama başka zaman konuşuruz onu.
Cool olmak için taktığımız gözlük de orada.
Aa, evet, bu arada bu gözlük efsane bir gözlük ya, gerçekten diyorum. Ben bu gözlüğü 20 liraya aldım. Gözlerimde problem olmadığı için, bir de param da olmadığı için gözlüğe çok para vermek istemiyorum. Onu da birine kakalayacağım yani. Bir doğum günümde bir şeyimde bir gözlük kakalayacağım ama Mart olduğu için doğum günüm gözlük aldırtamıyorum kimseye. Yazın da olsaydım belki aldırtabilirdim. Bu gözlüğü 20 liraya aldım ben. Bu gözlüğü takıyordum. Alaçatı'da beni durduruyorlardı biliyor musun gözlükçüler. Diyorlar ki gözlüğünüzü nereden aldınız? Bilmem ne diye. Ve ben o sayede bir tane gözlükçü böyle çok beğendi gözlüğümü. Tabii eline alınca anladı ne kadar dandik olduğunu. Onun sayesinde girmiştim böyle, demiştim ki sen benim gözlüğümü beğendin. O zaman sen de bana buradaki en pahalı gözlüğü denettir demiştim. 2000 liralık mı 4000 liralık mı ne, böyle bayağı bir pahalı bir gözlük denemiştim orada. Hiçbir fark yoktu hissiyat olarak ama bu gözlük gerçekten çok karizmatik bir gözlük. 20 lira olmasına rağmen çok pahalı gibi duruyor. Mesela bu saati de yine böyle şeyken, garsonken bir müşterimizin kolunda çok beğendim. Ondan sonra baktım internetten 400 TL.
Alayım mı almayayım mı falan bilmem ne. Bahşiş bir şey tiplerden mi alsam bilmem ne diye düşündüm. Ama almadım. Sonra ne yaptım? Tuttum aklımda, attım kafaya. <laughs> Attım kafaya. Dedim ki ben bunu aldırtacak birini bulurum. Sonra nişanlandım. Nişanlanınca aslında erkeğe saat alınır biliyorsunuz. Ama Levent saat takmayı istemediği için ben dedim ki o zaman siz bana saat alın dedim. Levent'e bu saati aldırttım. Ne yaptım? Bedavaya getirdim. Kullandım mı kafayı bedavaya getirebiliyorsun. Oda turunun sonuna geldik. Odamı gösterdim size. Gerçekten evde olduğum zamanı çoğunluğu burada geçiriyorum. Ve gerçekten her şeyimi gerçekten çok seviyorum. Her şeyin çünkü bir anısı ve bir anlamı var benim için. Size hosteslik zamanımla şu anki zamanımı kıyasladım. Hostesken kazandığım paranın gerçekten şu an 8'e 1'ine falan yaşıyorum. Ve şu an kat kat daha mutluyum. Onu size kesinlikle söyleyebilirim. Size birazcık bunun kıyasını anlatmaya çalıştım. Nasıl böyle hayatımı ucuza <laughs> mal ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.